Arkadaşlar bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Assetto Corsa'da grafik modu yapacağız. Bir tane arkadaşımız istemiş grafikleri atar mısın diye. Ben de ona yarın atarım demiştim. İşte bugün atacağım. Şimdi bugünkü grafiğimiz ne? Pure, Pure Config. Öncelikle sizde bir Content Manager olması gerekiyor. Önceki videoya gidip indirebilirsiniz. Bir de Sol gerekiyor. Girelim. Sol gerekiyor yani. Sol gerekli. Bunların hepsini kurmamız için Sol çok önemli. Şimdi Steam arkada açılsın. Steam Assetto Corsa'ya girmeniz için gereken bir şey. Şuradan hemen arabamızı Honda Civic yapalım. Şimdi burayı öncelikle ellemeyeceğiz. Önce bir oyunun dışından ayarlar var. Ondan sonra oyunun içinden ayarlar var. Şimdi şuradan şey tıklayacaksınız. Sizin şöyle tıklayın bilgisayarınızda. Assetto Corsa'nın yerini arayacağız. Assetto Corsa'nın yerini aramamız için şu daha mantıklı. Eğer ki olursa oradan yapalım. Olmazsa diğer tarafı göstereyim. Şimdi şuradan kütüphaneyi aça basın. Ondan sonra bu kütüphaneden Assetto Corsa'nın üstüne gelin. Buradan özellikler deyip büyük bir saniye şöyle neredeydi? Yerel dosyalara göz at diyeceğiz. Burada. Steam'e geliyorsunuz. Steam. Şöyle sizle beraber yapayım. Steam'e gelin. Ondan sonra buradan Assetto Corsa'nın üstüne sağ tık yapın. Yönete üstüne doğru gelin. Masa yerel dosyalara göz at. Buna tıklayın. Steam'de işimiz yok. Ondan sonra buraya geldik. Ne yapacağız buradan? Şuradan common. Zaten biliyorsunuz burayı da. Assetto Corsa'ya gelin. Ondan sonra buradan hepsi falan diyor. Burası. Bizim işimiz burayla. Geliyorsunuz bu Pure'nin içine tıklıyorsunuz. Linkini vereceğim aşağıya. Şu Light Pack'i şuraya. Pure'yi de şuraya. İkisini de atın masa üstüne. Şunun içine tıklayın. Extension'a tıklayın. Burası. Burayı şöyle kopyalayın, içine atın. Bende var. O yüzden atmama gerek yok. Sizde değiştir gelecek. Değiştir. Ona basacaksınız. Ondan sonra aynısını Pure içinde yapacağız. Pure'yi açıyorsunuz. Mods Pure 0.142. Burayı kopyalayıp şunun içine atıyorsunuz. Ama sakın şöyle yapmayın. Şunu şöyle yapalım. Sakın gelip de şunları alıp da şöyle bir tane dosyanın içine atmayın. Şöyle boş bir yere bırakın. Yoksa o dosyanın içine gider, olmaz, çalışmaz. Şimdi burası böyleydi. Şimdi başka bizim bunlarla hiçbir işimiz yok. Bir de sol var zaten. Oyuna girerken track modu kurarken o solünüz vardır zaten. Onlara hiç gerek yok. Ondan sonra buradan ayarlara geliyorsunuz. Buradan Assetto Corsa değil, Assetto Corsa uygulamalar. Burada var mı?
Yokmuş, gerek de yok buradan ayarlamaya. Şimdi geliyoruz süre. Şimdi oyun içi ayarlarımı da göstereceğim. Öncelikle ayarları şuradaki ayarları da siz bakın. Şöyle ayarlar bu. Şu FPS'i siz dikkate almayın. O nasıl ölçüyorsa bilmiyorum. 18 FPS gösteriyor ama daha yüksek alıyorum. Şuradan filtreleri pure yaptım ben. Siz kendinize hangisi daha uygunsa onu yapın. Şimdi buradan benim bu ayarlar böyle. Şimdi oyun içine geçelim. Şimdi oyunumuz geldi. Şuradan direksiyon işaretine basın. Şöyle F1 ile geçiyor benim kameralar arası geçiş F1 tuşu. Öyle geçiyor. Şimdi buradan farenizi geliyorsunuz. Şu sağ duvara doğru yaklaştırıyorsunuz. Buradan şeye girin. Sol config. Buna girin. Buradan size ayarları göstereyim. Bu sol config ayarları. Şöyle birazcık bekleye bekleye. Siz videoyu durduraraktan bunlara bakabilirsiniz. Ben böyle geçeyim. Daha göstereceğim çok şey var. Aralarda bazı ayarlar var. Onları da yapmıştım. Ama bazıları önemli, bazıları önemsiz. Şöyle geçeyim. Siz buralara durdura durdura bakarsınız. Güzelce ayarlayın. Bazı ayarlar dediğim gibi mesela fog yazıyor. Bu sis herhalde. Önemsiz ama olsun. Bu ay. Bu da gökyüzü. Geceliğin gökyüzü. Tamam. Bu sol config ayarları böyleydi. Şimdi geçelim planner'a. Ve sol weather diye bir şey var. Buradan saati ayarlıyorsunuz istediğiniz gibi. Bakın şimdi gündüz oluyor mesela. Sol planner'a gelin. <clears throat> Bizim bütün ayarlarımız burada zaten. Önemli olan yerler burada. Bir saniye, şu aşağısı da olacak. Şimdi burada slot editor değil, pardon. Bir saniye, şöyle bir şey olacak. Sol config, preconfig. Heh, geldik. Ben şuradan açılıyor sanmıştım ama şuradan açılıyormuş. Şimdi şuradan basın. Mesela istediğiniz yere basın. Buradan şimdi istediğiniz mevsimi yapabilirsiniz. İşte mevsim demişim, çok pardon. Hava durumunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Rüzgarlı olur, karlıdır, yağmurludur. Ondan sonra buradan ben şunu çok seviyorum. Şunun ikisini. Direkt yağmur yağdı ama. Şimdi buradan şunları göstereyim size. Nedir bunlar? Şimdi arkadaşlar bu yağmurun şeyli. Bakın. Yağmur yağıyor. Şu mavi ne kadar büyük olursa öyle yağmur yağıyor. Bunu kapatalım. Kapansın bu. Tamam, kapandı. <clears throat> Şimdi buradan probability diyor. Bunun pek ne olduğunu bilmiyorum ama bu şey. Mesela bunu %50'ye getiriyorsunuz. Bunu %100'e getiriyorsunuz. %100'ü %50'ymiş gibi kısıtlıyor herhalde. Öyle bir şey. Pek önemsiz bir ayar. Boş verin onu. Şimdi vari Ence diye bir şey varmış. Bunlar önemsiz ya. Siz zaten bunlarla alakanız olmayacak. Şimdi bizim için puddles yani bak. Yerlerin şeyli. Şöyle gezelim birazcık. Yerlere bakın. Yerler su. Şimdi bir de wetness var. Bu da yerlerin kuruluğu, işte yaşlılığı falan. Bakın yerler full ıslak oldu. Bunu kapatırsanız yerler kuru, açarsanız ıslak. Bunlar da toprağın falan, bakın şimdi. Şöyle açayım. Toprağın falan kuruluğu yaşlı galiba. Wind strength şey, rüzgarın gücü. Bu direksiyonu bilmiyorum. Neyse, direction diyor. Bunlar önemli zaten. Sizin için önemli olan bunlar arkadaşlar. Böyleydi. Grafiklerim böyle. Başka bir şey yaptım mı? Başka bir şey yükledim mi? Yüklemedim. Bunlar yani. Başka bir şey yok. Bakın şimdi yeniden göstereyim isterseniz. Bakın yollar falan hep kuru. Kupkuru. Ama şimdi bakın bir de. Gördünüz. Bu kadar basit. Zor bir şey yok. Yani bu kadar basitti. Sadece işte onların preconfig'leri falan yükleyeceksiniz. Ayarlamanız için. Ha bir de şunu da göstereyim. Bakın. Bu sis. Nasıl? Neyse işte böyleydi. Lafı uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Merak ettiğiniz farklı farklı şeyler varsa onları da cevaplarım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.